Merhaba, şimdi size çok komik bir video çekeceğim. Karşımda Ryze var. Ryze'a karşı size nasıl oynatılacağını öğreteceğim. Oh my god, ne dedim ben. Bakın şimdi.
Bana hizmet yerini bileceksin.
E açıyorsunuz. Buraya geçiyorsunuz. Tamam mı? Şuraya geçiyorsunuz. Ryze yüksek ihtimalle zaten ilk levelde kombosu bum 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 olduğu için size sürat coşkusuyla beraber küçük bir combo yapar. O yüzden onu dövmek için E açıyorsunuz. Size Garen hakkında da ufak bilgi vereceğim. Zaten hepinizin bildiği gibi inanılmaz kolay bir karakter. Yani hiçbir şey yok. Yapmanız gereken iki şey var. Boş durma, sürekli farm al ve ultini at. Ultin o kadar da zaten değerli bir şey değil. Darius ultisi değil bu. Ultini at. Yani ultimi işte şey yaparım falan filan değil. Hatta killleri siz bile toplayabilirsiniz çünkü Garen inanılmaz kırık bir karakter. Ne anlamda kırık derseniz sizin W'nuz %41 hasar azaltma veriyor. Bu 4 saniye boyunca. Ve sen full kritik kastığında 120-130 zırh ve 100 büyü direnci gibi bir şey olabiliyorsun yani. Ve bu inanılmaz kırık bir şey zaten Garen için. Garen'i kırık yapan kısım bu. Karakter aşırı fazla tank olup bu kritik itemlerine rağmen inanılmaz fazla hasarlar çıkartıyor. Bakın şimdi. Ryze geldi. Bir spell atmasını bekleyeceğim minyona. Yüksek ihtimalle hiçbir şey çıkartamayacağım bu arada, şu an onu fark ettim. The spell atar mı bilmiyorum. Atar mı? Atmadı. Yapacak bir şey yok. Okey, çıkıyorum o zaman. Okey, bu kadar. W açmış zaten. Bu da mantıklı bir karar. Çıkıyoruz. E açtı. Direkt stunlayacak bizi. Direkt zonluyor fark ettiyseniz. 1 minyon kaçırdım şuradan. Bekliyoruz. Siz Ryze'a dalmayın. Ryze dalsın. Bu her karakter için geçerli neredeyse. Çünkü Ryze'lar bir anda kombosunu patlatıp şöyle yapıyor. İşte nasıl diyeyim ki size. Bir saniye. Aa, hiç bunu aldım. Bunu alamayacağım. Ryze'lar size bir anda kombosunu patlatıp sürat coşkusunu çalıştırıyor ve sürat coşkusunu karıştırdıktan sonra zaten mesela olduğu gibi örnek A gitti ama. Çok hızlı bir şekilde çalıştırabildiği için sürat coşkusunu. Bakın mesela şimdi kombosunu yapacak. Ve W'nuzu da basın. Mesela. En ufak kombosuna basın. Herhangi bir karakterin. Çünkü W'nuz o kadar da zaten uzun bir skill değil. Evet, uzun bir skill. 20 saniye uzun ama zaten bunun 4 saniyesi boyunca senin üzerinde aktif kalıyor. O yüzden çok da önemli değil. Gördüğünüz gibi farmlıyorum. W'mu attım.
İşte.
Gel.
Okey, tamam. Yakalayamadım çünkü Q'm yok, W'm yok. Takası uzatmanın mantığı yok. Ama fark ettiyseniz manasını çok hızlı bitiriyor. Ve bu birazdan bizim inanılmaz işimize yarayacak. Sakın Q fulllemek gibi bir gaflete düşmeyin. Çünkü hasar çıkmıyor arkadaşlar. W'mu attım. Hasarımı düzgün yemedim. Çok az hasar yedim. Search coşkusu zaten gördüğünüz gibi geliyor. Search coşkusu yok. Search coşkusu olmadığında da alabilirsiniz. Search coşkusu girmiş insanlara karşı. Aa, yapamadım. Okey. Search coşkusunu çalıştırdı. Hızlanamaz. W'sunu en son kullandı ama takasa girmemin herhangi bir mantığı yok. Çünkü yine yüksek ihtimalle kaçar. Hala manası var. Zaten base manası en yüksek karakter diye biliyorum Ryze'ı. İlk levellerde falan. Adamın 900 manası var arkadaşlar. Ha ya şu olsa bile bakın yani. Önemli değil. Yine fazla. Adamın manası. Kullanıyor gördüğünüz gibi. Geçtim. Search coşkusu var mı? Gelmiş Search coşkusu. Dalmamız mantıklı değil. Şimdi burada zonluyorum herifi. Tamam, çalıştırdı Search coşkusunu gördüğünüz gibi. Bastım W'ma. Şimdi Ryze geldi de senin orada olmaman lazım. Yapacak bir şeyim yok. Lane. İksirimi bastım. İnanılmaz fazla can yeniliyorum. Gördüğünüz gibi direkt TP attı. Okey. Çıktım. Öleceğimi düşünmüyorum. Okey. Yani. Evet. Plate'ini unuttu. Ha, ben de bu arada kötü oynadım çünkü E'ye tekrar bastım. <laughs> Ama yani gördüğünüz gibi adam kuleye girdi ve öldü.
Bu ne cüret?
Lee Sin var. Canı doluyor. Lee Sin buraya doğru gelecek. Bir anda burstleme ihtimalim yok. Okey.
Halletmem gereken işler var.
Gelirim bilmiyorum şu an. Geleceğini hiç düşünmüyorum ama buraya doğru. Lane bana kaldı. Lane bana itler. Aynen, Ryze direkt itleyecek zaten.
Tavsiye. Direkt bunu alın.
Adalet.
Ryze matchup'ı. 8 kere dönüyoruz. Garen bakalım.
Bu faydalı eşyayı Demacia adına kutsuyorum.
Olmuyor. Almayın. Ha, şöyle yapılabilir. Yani en mantıklısı bu. Çünkü karşımızda Ryze var.
Hainlere hak ettikleri cezayı vereceğim.
Hem bana kalmadı. Adam aptal değilmiş. Hayat bitti. Donduracak sıçrası var mı görmedim. Sıçrasının olup olmadığını görseydim çok iyi olabilirdi. Lane donduruyor. Zaten Zümrüt Elo. Lane dondurması çok normal. Keşke itleseydim ama Lee Sin'den de korktum. Birazcık. Çünkü E'mi atmam gerekirdi ve Lee Sin E'mi attığımda beni tamamıyla burstler.
Hizmetime giren zafere ulaşır.
Öldüremem, direkt ölürüm. Free kill veririm. Lee Sin bot side. Okey. Bu şekilde. Geride. Patlatmasın üzerinizde yükünü.
Adaletimle tanış.
Bekle. Bekle. W not. İp diye bana lane. Bir kontrol totemi atacağım. Gördüğünüz gibi üstüme gelecek yine.
Adalet getiriyorum.
Atsın spelllerini. Okey, sekmedi bana. Şu an girmemem lazım. W'm yok. Surat coşkusuyla bütün hasarını çıkar ve ben de bir sürü hasar yerim. Hiç mantığı yok.
Şunda bir
Farmları direkt alacağım. Okey, sekte. Pot bastım. Bir tane daha pot bastım. Surat coşkusunu kullandı gördüğünüz gibi. Şu anda alacaksan tam zamanı.
şifa buldum.
Bir kere daha çıkıyorum.
Gayem beni güçlendiriyor.
Sürat coşkusu geri geldi. Bir kere de üstüme tetikleyecek, sonra tekrar alacağım. Hatta şu an sürat coşkusunun tetiklemesine izin versem de çok iyi olur. Gel tetikle.
Rünler bizi çağırıyor.
Yapacak bir şeyim yok.
İradem
Sustursaydım gidemeyecekti ama gitti. Yapacak bir şey yok. Çalıştır sürat coşkusunun üzerinde. Çalıştırdı gördüğünüz üzere. Ben bir şey yapalım. Sen yanlış zamanda geldin. Sürat coşkusu. Yani. Şimdiki takasımı girebilirim. Çünkü W'sunu attı.
burası da benim bölgemin sınırları içinde.
Yetişebilseydim ama keşke.
İlahların iradesi.
Bu kadar. Gördüğünüz üzere. Adamın sürat coşkusu yok. Ben W'suna Q basarak şeyini engelledim ve kestim. Bu kadar yani. Laning'e.
Bir ilahın işi asla bitmez.
Adam kullanıyor. Sen o zaman da alıyorsun. Üzerine W atıyor. Genellikle stun'ı kullanmazlar. Hasar için kullanırlar. Kullansalar bile zaten sen Garen'sin. Oo. Oo, sıçtık. Selam. Öldüm bu arada. %95 öldüm. Yani. CTRL 6 basmana gerek yoktu. Pek de bir şey yapmadın yani. Peki. 9 oluyor muyuz? Bakalım bir saniye. Şöyle yapacağız. Şöyle daha mantıklı. 8, 9. Evet. Çok iyi. <sighs> Hareket hızı almadım. Çünkü yani zaten adamı yakalayabiliyorum. Ve o kadar da önemli olduğunu düşünmüyorum. Zaten anca bir tane Q atacağım. O hareket hızı benim çok da işime yaramıyor. Darius gibi veya işte başka Sett gibi veyahut sürekli düz vuruş atmam gerekiyor. O yüzden gereksiz. Hemen almama gerek yok. Sadece bana 2 saniyeliğine 20 hareket hızı kazandırması adamı kesmemi sağlamaz. Onun yerine inanılmaz burst hasarını alırım. Yine bakın gidiyorum. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Çalıştırabilir misin Sürat Coşkun'u? Teşekkür ederim. Geldim.
Sana haddini bildireceğim.
Domino taşları gibi. Hazırlan.
Bu kadar.
Rünleri alamayacaklar.
Adamı dümdüz kestim gördüğünüz gibi. Sıçrattım çünkü işte tepki verir. Adamı tekrar yakalayamam. Bir tane daha düz vuruş atma fayda şeyim olmaz.
Ben ebediyim.
O yüzden dümdüz attım sıçramı ve adamı kestim. Tepesi var. Bir barikat alacağız ve çıkacağız. Çünkü yani gördüğünüz gibi yani mal oldu ona.
Dal.
İlahlar yenilmez.
Gördüğünüz gibi.
Bir başınasın.
Yani
Karşının yakın onu.
bu kadar. Aa, karşısı he amına koyayım, geliyorum.
Her yeni karanlığın karşısında tek başıma duracağım.
Tamam.
Çağrını duydum Demasya.
Ryze bir yere ulti aynen geldi.
Sımsıkı.
Bu adamı bir tur daha kesebilirim ama yani base atmam çok daha makul çünkü hız kesen bitiyor.
Yenilmez olacağım.
Artık bu dakikadan sonra işimiz çok daha kolay çünkü sürat coşkusunu kullanacak ve zaten benim yanıma yeterince her zaman yaklaşıyordu. Enayi olduğu için üstüne birlikte hız kesenle beraber kesinlikle yakalayacağım herifi ve dümdüz keseceğim. Yapmam gereken tek şey adamın bir kere sürat coşkusunu kullandırtmam.
Karşıma çıkan aptallık.
Yasuo'ya geliyorum.
Kes!
Öldü yüksek ihtimalle, yapacak bir şey yok. Belki yetişebilirim. Önüne doğru. Yetiştim. Çıksın. Tamam.
Yüklen.
Tam vardı da. At sürat coşkunu. Bir kere daha vur.
Af dile!
Maymun musun kanka? Niye bir şey yapmıyorsun? Yani niye spelllerini kullanmıyorsun mesela? Sorabilir miyim?
İlahlar ölür mü sandınız?
Hepsini gizleyin.
W'm gelmedi. Bir saniyeyle öldüm. Yapacak bir şey yok. Lee Sin çok kasmış zaten, tipe bakın. İnanılmaz fazla vuruyor herif. <sighs> Ağır yara almam lazım. Kai'Sa da kasmış, o da kasmış, bu da kasmış, herkes kasmış. İnanılmaz. Harika, çok iyi. Bu maç yüksek ihtimalle lose. 1-6 Yasuo, Alistar falan belki engage. Diana bir tık zeki bir tipe benziyor.
Gel de yakala.
Orada durmasam Yasuo diyecektim ama ne güzel hareket yaptı nasıl öyle. Bir stun'a patlattı diyecektim.
Daha bitmedi.
Patlatmadı. Okey, kesti zaten.
Safları darmadağın oldu. Zafere biz ulaşacağız.
Az önce takası çok uzun devam ettirdim. Çünkü Ryze'ın neden combo atmadığını bilmiyorum bana. Bilerek yaptığını düşünmüyorum çünkü adamı zaten gördüğünüz bilmem kaç kere kombosunu benim üzerimde kullandı. Sürat coşkusunu kullandı ve ben de onu dümdüz dalıp kestim. Kaç defa yaşandı bu. Bakın şimdi tekrar yapacak aynı şeyi. Yap bana kombonu.
Kaçamazsın.
Yap. Bir kere daha. Aynen. Senin mas.
Cesaret, azim, inanç.
Yani. Bakın şimdi.
Önümde hiçbir şey duramaz.
Mühürle.
Bu kadar. Ha, birazcık fazla vurdu. Çünkü ultim yok. Oha. Siktirip gider misin? CTRL 6.
Bana hizmet etmek, Demacia'ya hizmet etmektir.
Yani.
Bağlılık bana güç veriyor.
CTRL 6.
Demasya adına ilahi
Yani okey, dümdüz.
Günleri alamayacaklar.
Medunlar! Bizi inanç kurtar.
Savaş çizmelerimiz güçlendi aslında. Lee Sin bana direkt gelecek çünkü tilt oldu bana ve yüksek ihtimalle bana gelip beni kesmek isteyecek. Ama direkt Yasuo'ya da gidebilir. Bilmiyorum. Göreceğiz zaten. Şu farmlara kafa atabilir. Ya da buradan gözükebilir. TP geldi. Bakın şunu almıyorum. Bir anda hareket hızı alıp alacağım herife. Ama okey. Düşünmeden bir şey oldu.
Onları kurtarmayacak.
İtlemeden şey yaptı. Gidelim. Ryze geliyor. Ryze geliyor. Ryze geliyor. Gördüğünüz gibi. Tabi bir şey yapmadı yani. Alistar kaçırttı herifi sanırsam biraz. Okey. Dümdüz kestiler sanırsam.
Buraya da boyun eğdireceğim, dünyaya
Kimin shutdown'u var? Kai'Sa'dan bir şey çıkartabilirim belki. Ultimi direkt atmayacağım çünkü canları zaten... Ooo. Zaten okey. Ama ben yani <laughs> kim böyle işi?
korkuyu unut. Bana ilahım
Okey, böyle olur. Çok iyi. Bakın şimdi. Ekko orada. Dalacak. Arkasına geçiyorum.
adaletimle tanış.
Bunun da sıçrası var. İnanılmaz.
Defol! Demasya'nın gücü!
Bambi'si var peki. GGVP. Satıyorsunuz ama çok normal zaten GG olması.
Sizi kurtarmaya geldim. Bir başınasın.
Yasuo'ya gidiyorum. Geldim Yasuo. Oo ama okey tamam. Sen ölmeyi hak ettin kanka, ne yaptın amına koyayım?
Ailem beni güçlendiriyor.
Okey. Çıkalım abi. Dümdüz çıkalım. Çıkalım çıkalım çıkalım. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Ay.
Fiyatlar adil.
Ryze aldık kuleyi. Oraya almam çok iyi oldu. Ekko'nun can yenilenmesidir. Lee Sin'in eşek gibi can çalmasıdır.
Yıkıl karşımdan.
Sizi canavarlar!
Tamam. Bu wave'i de ittireceğim. Oraya öyle gideceğim. Zaten kestiler Lee Sin'i. Maymun çünkü. O da maymun. Karşısı iyi satıyor, iyi satıyor, iyi satıyor, iyi satıyor, iyi satıyor. Sıçrası yok.
Krallığımın ilerleyişi durdurulamaz. Alçaklar!
Saldım. Okey.
Parşömen yakın
İnanılmaz satıyorlar yani. Yapacak bir şey yok. Bu oyun çok zor olacak diyecektim.
Erdemli halkın erdemli kralı.
Gidiyoruz.
İlah krala layık.
Şunu alıyorsunuz. Zaten yeni item buff yedi.
Gücüm bizi zafere taşıyor. İleri!
Item buff yeni yedi. Evet. Lee Sin görüyor. Yine satmaya gidiyor Lee Sin. Yüksek ihtimalle. Base atmazlarsa hatta bizimkiler ama attılar. Okey. Çünkü Jinx inanılmaz güçlendi şu an. Ama Yasuo gördüğünüz üzere yine yapacağını yapıyor.
Demacia'yı tehdit eden herkes yeryüzünden silinecek.
Ve buna da yapabilecek bir şeyimiz yok. Yani. Bu kadar satmasan keşke Yasuo. Ha. Ve ne diyebilirim ki? Attım şöyle totem.
Aslanın gücü yendiği kurtlardan.
Görüldüm. Gidiyorum dümdüz. Atakan'a doğru.
Şifa.
Aa, okey, bariyeri varmış. Ben de buradan görüldüm zaten. Ben de burada öldüm. Kötü oldu. Lee Sin'e şey atmıştım ama okey.
Sen yemek yemiyor musun?
Yerim şimdi. Ben de sattım. Okey. Jinx Ekko'ya odaklanırsa diyecektim. Hallediyor zaten her türlü.
Hepsini gizleyin.
Gereksiz bir şeydi.
Zafer kapıda. Gazabımı bununla dağıtacağım.
Selim'le ben kadar hızlı uyum sağlayamadım.
Komik.
İnsanlığa adalet getireceğim.
Gidelim gidelim. Önce totemi kurayım.
Bu işi kendim bitireceğim.
Tak tak.
Yargı günüm geldi. Onları zaaflarından koruyacağım.
Item bitireyim. Buradan çıkmamız lazım bu arada. Alistar'ı birazdan kafa atacaklar.
Boş gösterişte gözüm.
Amk. Ona da kafa attılar. Kaysa galiba... Ha, Kaysa değilmiş. Şeymiş.
Af dile!
Dediğim gibi boş durmayın. Farm alın. Mid farm var ama mid'in kulesini yaracaklar herhalde ya. Aynen. Oraya gitmem bir tık. Ama Nautilus şeydeyken belki.
Yozlaşmak bizi mahvoluşa götürür.
Bilmiyorum. Farm tutsam yeter. Gereksiz dalmam. Alistar varken dalmam çok daha iyi bir seçenek. Yasuo yine öldü. İnanılmaz bir herif.
Kutsal kıldım. Demasya adına!
Çık. Çık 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 çık. Çok geldiler. Meslekte değil. Tekrar da alabiliriz. Bir sorun olmaz dalarken. Şöyle yapılabilir.
Ben adaletim! Savaşımız az.
Ulti atmasaydım sıçra atar diye attım.
Rünleri alamayacaklar.
Okey. Yine de. Çok iyi şu an ya. Karşı sattığı için bu haldeler zaten. İnanılmaz sattılar yani.
Bir başınasın. İlahlar ölür mü sandınız?
Yeah. GG. Bu maç bu şekildeydi. Size Ryze matchup'ını öğrettiğimi düşünüyorum. Garen vs Ryze matchup'ını. Garen'de de zaten belirli şeyler. İzlediğiniz için teşekkürler.